Ya bu ne demek oluyor? Bu engelli özürlü bunlar yapıldıktan sonra bu sağlam bir emekli vatandaşa, bir Türk vatandaşına neden bu eziyet yapılıyor?
Benim için mi gazi oldun, benim için mi şehit oldunuz denilmemesi lazım. Çok kaba.
Peki neyinden bıktınız iktidarın en çok? Yolsuzluk. Efendim? Yolsuzluk.
Evet. Adam kayırma.
Adam kayırma.
Torpil.
Torpil.
Denge. Türk düşmanlığı.
Türk düşmanlığı. Bugünkü bu adaletsiz düzeni, bu zulüm düzenini sona erdirelim. Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Merhaba delikanlı. Çöktünüz tabii. Öyle mi? Çok sağ olun.
Yollayalım. Ama ben bazen bakıyorum böyle çok şiddetli konuşuyorsunuz başkanım ya. Çok sert yapıyorsunuz yani. Ha. O sert var ya böyle korkutuyor vallahi bizi. Ha. Şöyle şöyle şöyle.
Ankara Başsavcısı benimle ilgili soruşturma açmış, Süleyman'ı dövecek diye. Ya ben de diyorum ki ya bulsam döveceğim de bulamıyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Yollayacağız hep.
İnşallah, inşallah.
Bütün sınırları vatanlarına Erdoğan'ı da emekliye yollayacağız.
Ay lütfen, lütfen kardeşim. İnşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Karanlıklar içinde kalma, zafere inan, vatandan şaşma. Gelsen zafere yürüyelim el ele, yakalım meşaleyi hep birlikte. Karanlıklar içinde kalma.